Biz köyümüzden yaklaşık 30 yıl önce ayrıldık. Buruk ayrıldık. Köyümüzü hala da özlüyoruz. Bu özlemimizi de gidermek için kendimizce bir şeyler, bir maniler, bir özlemlerimizi gidermek için bir yazılar yazdık. Onu okuyacağım. Biz her köyümüze gelişte sevinçle geliyoruz ama bu köyümüzü yine unutamıyoruz. Buruk gidiyoruz. Bu şekilde bunu bir yazıya döktük. İnşallah iyi bir şey olmuştur. Onu okumaya çalışacağım size. Ambardaki darıyı, kovandaki arıyı, sobadaki çayı özledim. Kızıltepe'deki keçiyi, damdaki eşeği, yattığım beşiği özledim. Kirazlı'daki çamı, evdeki camı, Kokarca'daki damı özledim. Hüsnü Çavuşların peynirini, Mehmet Bey'in beygirini, Alaçam'ın seyrini özledim. Çobanda ateş yakmayı, bayramda cevizli helva satmayı, kar yağınca yan gelip yatmayı özledim. Mataranın ustası kayınpederini, Bediroğlu'nun öküz araba tekerini, Ermiş Hoca'nın topak şekerini özledim. Ada sırtındaki meşeyi, yerdeki döşeyi, fırındaki ekmeği özledim. Askıdaki kalburu, darcıktaki bulguru, köy kaçmadı, orada durup duru. Bu kadar.
Bahçelerde gökkelem, kelemi dörde bölem. Oh, ayrı ayrı kabir olmaz, ikimiz beraber ölem. Haydi yo! Fırına bak fırına, çıktım kara buruna. Oh, delirmişsin sen ayarim kara sevda yoluna. Haydi yo! Mezarın dallarına, kan indi kollarıma.
Oh, mektup yazın yarime yetişsin sallarıma.
Değerli izleyicilerimiz, az önce söylediğimiz gibi Türkiye'de eşeğe en iyi binen adam Ahmet abi dedi ki bu işi ben yaparım dedi. Cevizlerin altında var bir adet kara kaçan, üstüne bindikçe de etrafına neşe saçan. Başka bir şey daha söyleyeceğim ama söylemiyorum değerli dostlarımız. Şimdi Ahmet abinin yanına doğru gidiyoruz. Ayaklarımızın altındaki çalı çırplarını şöyle bir kenara doğru atıyoruz. Hazırlıklar tam gaz devam ediyor ve olay mahalline geliyoruz değerli dostlarımız. Tarihi bir ceviz ağacı, yaklaşık olarak 186 yıllık bir ceviz ağacı. Nereden anladınız diye soracak olursanız benim bir özelliğim var. Şöyle kabuğuna bir bakarım değerli dostlar. Bakıyorum. Evet, 180 ila 186 yıllık bir ceviz ağacı. İnanmayan ölçümünü kendi yaptırsın. Selamun aleyküm.
Selam kardeşim.
Abi ata bineceğim diye maşallah saçlara da şekil vermişsin.
Öyle abi.
Hani at değil eşek demedin.
Bizim hayatımız hep eşekten geçtiği için.
Öyle mi?
Öyle.
Benim eşeğim diyorsun, başkasının atından daha benim için kıymetlidir diyorsun.
Evet.
Ahmet abi kaç yıldır eşeğe biniyoruz?
Burada toplam 10 senedir.
10 senedir. Abi tam bir kara kaçan bu ya. Adı ne?
Evet. Kadife.
Kadife mi?
Evet.
Neye göre kadife? Bakayım, huysuzluğu var mı? Isırır mı?
Yok.
Teper mi?
Yok.
Atar mı?
Yok.
Yatar mı?
Her zaman yatıyor zaten.
Allah Allah. Ne yükleyip götürüyorsun abi buna sen?
O daha koyunların bakmaya giderken yiyeceğimi, içeceğimi.
Her şeyi vuruyorsun sırtına. Bir de kendin çıkıyorsun.
Evet. Evet.
Yaşı kaç?
Yaşın 4.
4 yaşında.
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Karnesine bakmıyorum bak Ahmet abi. Sanki biraz yaşlı gibi duruyor.
4 yaşında. Yok yok.
Bunu geç yazdırdın gibime geliyor nüfusa ha.
Evet.
Evet değil mi? Vallahi dişinden anlarım. Karakaçan, Kadife, nasılsın canım benim? İyi misin? 4 yaşında mısın? Hadi bakalım. Ahmet abi. Eşek ölür kalır.
Semer
İnsan ölür kalır.
fazla şey yapmıyor.
Eser.
Ne? Eser biter.
Usta ölür kalır.
Eseri eser keser.
Keser. Kasap ölür kalır. Satır.
Satır.
Çiftçi ölür kalır. Katır. Nasıl bağladım hepsini birbirine? Evet. Bu yavaş yavaş huylanmaya başlayandı abi, yani ısınmaya başladı. Yavaş yavaş hipodromda bak bak bak. Yavaş yavaş. Vural kardeşim çek şöyle. Isındı mı koçum benim, aslanım benim, hazır mısın? Maşallah maşallah tozuyorsun. Yolların tozunu ata ata üstünde toz dolmuş be Kadife. Ahmet abi bin bakalım. Kaç kilometre hızla gideceksin?
Cenab-ı Allah ne verdiyse.
Cenab-ı Allah ne verdiyse.
Evet.
İyi bir görelim bakalım. Ya Allah, Bismillah. Ahmet abiden şimdi klas ve atletik bir hareket değerli dostlar. Hop tek hamlede Ahmet abi. Ahmet abi sen usta binici olduğundan emin misin? Yani şu biniş tarzıyla sen abi sağ bindin ya. Sağ geri dön, ben ona razıyım abi.
Öyle.
Tamam mı abicim benim?
<laughs> Tamam abi.
Tamam abi. Ne tarafa gidiyorsun istikamet abi?
Geriye doğru gideceğim yavaş yavaş.
Geriye mi?
He.
Abi benim bildiğim hayvan ileri gitmesi lazım. Geriye nasıl gidiyor?
Şimdi
Ankara'ya mı?
evet.
Otobana çıkma, ceza yazmasınlar.
Tamam. <laughs>
Muhtemelen bu 120'yi falan geçer abi, hızlı mitneti açarsın.
Geçer.
Ahmet abi bir deh de bakayım abi. Deh deyince mi gidiyor?
De. Gidiyor.
Çüş deyince?
Duruyor.
İyi hadi bakalım. Ahmet abi şimdi tarihi ceviz ağaçlarının altında eşeğe binecek, kadifeye binecek, bana göre kara kaçana binecek. Bir de ben deneyeceğim bakayım ders sonra. Yürü Ahmet abi.
De. Hey, hey. Bugün karnı aç olduğu için duruyor.
Ne yapıyor abi? Karnı aç olduğu için duruyor mu? Pistten çıkma Ahmet abi. Şöyle ceviz boyu bir git bakalım Ahmet abi. Koştur Ahmet abi. Koştur bakayım Ahmet abi. Gel. Ben şimdi buna normalde değerli dostlarımız inanın binecektim. Ama kıyamam. Ahmet abi sen kaç kilosun?
65.
Aç karnına mı tok karnına mı?
Aç karnına.
Tartarım ama.
Tart.
Tamam bir dur. Tut sen bunu. Gel bakayım şöyle bir. Tut bakayım canım benim. Tut elimi. Canım benim. Evet 65 kilo var değerli dostlar. Taşır mı beni?
Taşır.
Tut abi. Benim bacak pek fazla kalkmaz. Ya Allah bismillah. Düşmeyelim bak, tepmesin. Nereye basacağız ya?
Öyle.
Allah Allah. Nasıl öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Kıvrak bir hareket değerli dostlar. Hakkını helal et. Helal et. İlk defa bu kadar ağır adam taşıyacaksın ama güçlü bir hayvana benziyorsun. Hayvan bizi bindirmeye niyetli değil değerli dostlar. Ha? Yüz ifadesi nasıl? İn sırtımdan der gibi sanki değil mi? Biraz şöyle götür abi. Biraz götür. Bak hayvanın yemin ediyorum. Ben mi yamuldum hayvan mı yamuldu? Yürü bakayım Ahmet abi. Yok ya ağır geldik ya. Vallahi ağır geldik. Ha, kıyamam abi. Kıyamam ağır geldik. Hakkını helal et kara kaçan. Ağır geldik. Ağır geldik. Hakkını helal et kara kaçan. Tamam.
Ve
Kadife. Hakkını helal et. Şeker var, şeker vereceğiz, helalleşeceğiz, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.